Türkiye'nin en büyük beyaz eşya üreticilerinden Termikel'in Çankırı Store'u iftar düzenledi. İftara bölgenin önde gelen müteahhitleri katıldı.
Türkiye'nin en büyük ankastre üreticisi Termikel, Çankırı'daki müteahhitlere iftar verdi. Çankırı Store ev sahipliğindeki iftara katılım yoğundu. Ezanın okunmasıyla hep beraber oruçlar açıldı. Ardından firmanın yönetim kurulu başkanı Ahmet Kaya müteahhitlere seslendi.
İngiltere pazarının solo fırında %16'sı Termikel ürünlerinden oluşmakta. Avrupalılar akşama kadar bağırsınlar biz Türkiye'yi almayacağız, şudur budur diye. Termikel Başbakanın evine de girdi. İngiltere sarayının mutfağına da girdi. Yani Türk mühendisinin, Türk müteşebbisinin yapmış olduğu ürünler engel tanımadan birçok ülkeye ihraç ediliyor.
Kaya, Termikel'in hedeflerini sıraladı.
Termikel'in hedefi her yıl yeni 2 ürün çıkartmak, her yıl 15 patent almak, yani icat çıkartmak. Bu yolda devam ediyor.
İcra Kurulu üyesi Arif Canlı da firmanın yerli ve milli olmasına vurgu yaptı.
Burada kazanılan para Türkiye'de kalıyor. Bura milli ve yerli bir sermaye. Biz de milli ve yerli bir sermayeye hizmet etmekten hakikaten mutluyuz.
Sayın Ahmet Kaya tarafından organize edilen bu yemeğe hoş geldiniz. Afiyet olsun.